İlk eserimiz söz ve müziği Fatoş Koçarslanlı'ya ait. Makam Kürdilihicazkar, usul Sofyan. bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumlu olan bestecimiz bin dokuz yüz doksan üç yılında Anadolu Yakası Musiki Sevenler Derneği'nde ut dersleri alarak müzik eğitimine başladı. Daha sonra iki bin yılında Emin Ongan Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne devam eden Fatoş Koçarslan, ilk bestesini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaptı. Katıldığı beste yarışmalarında dereceleri de olan bestekarımız, halen Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde ut sanatçısı olarak hizmet vermektedir. Bu eseri seslendirmek üzere alkışlarınıza, huzurlarınıza Çiğdem Yarkın geliyor. Tarihsel dokusuyla bir başka diyar, sinagogun, sarayın, camilerin var. Kız Kulesi ayrı bir güzellik katar, İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar.
Tarihsel dokusuyla bir başka diyar, sinagogun, sarayın, camilerin var. Kız Kulesi ayrı bir güzellik katar. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. Sahilinde parlayan güneş bambaşka, ezan sesi çağırır ilahi aşka. Bulunmaz güzelliğin hiçbir nakışta, İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar.
Alimler, ulemalar sende can buldu. İhtişamın kalplere giden yol oldu. Sanatın her dalına hep ilham oldu. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. Sahilinde parlayan güneş bambaşka, ezan sesi çağırır ilahi aşka. Bulunmaz güzelliğin hiçbir nakışta. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar. İstanbul'un incisi Şirin Üsküdar.